Fındık toplamaya hem geliyor hem de ağaçların altında kazıyoruz. Ha, biz işçi adamık. Nohuta gidiyor, pancar sokmaya gidiyoruz, çapa yapıyoruz. Bizim işimiz, mesleğimiz çalışma. Budur. Ekmek davası peşindeyiz. Ha, biz Türk vatandaşıyız.
Kaç kişi geldiniz buraya?
Burada gelen yüz iki yüz mi bu civarında. Ha.
Geceleri nasıl, soğuk oluyor mu? Nasıl?
Ya bas normal sıcak ısınıyor işte, yavaş yavaş bahar zamanı geliyor. Ha.
Burada ne kadar kalacaksınız?
Valla bir ay artık işe bağlıdır. İş olursa kalırız. İş olmasa biz çekerik. Pancar zaman, kazma zaman üzerine giderik yani. Zaman çalışma gelirse giderik.
Bundan sonraki durak neresi sizin?
Bizim Kayseri bölgesinde Sivas, şeker pancar kazmasına gidiyoruz. Burada işte alıyoruz. Olursa devlette, kaymakamda, muhtarda mücadele yaparak yani. Bu bizim devletin sayesinde bu Türkiye'nin şeyde geziyoruz biz. İhtiyacımız olursa devlet yapar. Burada Antep'te geliyorlar, bizim o çevrede bölgede geliyorlar. İş bitti mi geri memlekete gidiyor, iş yerine gidiyorlar.
Göçmen dediğimiz arkadaşlarımız e, bir kısmı Antepli, bir kısmı Urfalı. Bu Subaşı'ndaki bazı esnaf kardeşlerimiz bu e, göçmen arkadaşlarımızdan Yıllardır geldikleri için burada ticaret amacından dolayı bu Subaşı'nın esnaflarına üç beş kuruş katkı sağlıyorlar, çalıştıklarından dolayı katkı sağlıyorlar diye Subaşı'nın esnafları bu kişilerden memnun. Herhangi bir rahatsızlıkları yok. Çimenliklerde, tarlalarda, kırsal alanlarda dondurma, dondurmanın içinde bulunması için bir ot varmış herhalde, ne otu onu bilmiyorum ben.
Salep.
Onlardan toplayıp onları götürüyormuşlar buradan. Onların peşindeler bunlar. Bunlardan tabii ki e, çadır başına yüz lira para teklif etti. Burada kalma yerine yüz lira para teklif etti. Tabii bunlar da kendi aralarında e, para topladılar. Buna benim gözümün önünde bin iki yüz elli lira ücret verdiler yani.